Ormanın derinliklerinde sabah her zamankinden farklı doğmuştu. Normalde kuşların neşeli cıvıltılarıyla dolu olan açıklık bugün tuhaf bir sessizliğe bürünmüştü. Ne bir ötüş vardı ne de rüzgarın tanıdık fısıltısı. Ayı Momo her zamanki gibi kulübesinin önünde durdu. Merakla burnunu havaya kaldırdı. Bu sessizlik huzurlu bir sükunet değil, eksik bir şeylerin habercisi gibiydi. "Garip," diye mırıldandı kendi kendine. "Orman bugün konuşmuyor." Tam o sırada en yakın arkadaşı minik sincap Pofuduk ağacın dalından baş aşağı sarktı. Yüzünde muzip bir gülümseme vardı. "Belki de orman biraz uykuludur Momo," dedi kıkırdayarak. Ama Momo gülmedi. Çünkü bu sessizlik uykulu değil, kayıp gibiydi. Bir şeylerin yerinde olmadığını hissediyordu. Bu his içine tarifsiz bir huzursuzluk salıyordu. Kahvaltı zamanı gelmişti. Momo en sevdiği bal kavanozunu aldı ve kapağını açtı. Normalde balın tatlı kokusu bile içini ısıtmaya yeterken bugün bir şeyler eksikti. Bir kaşık aldı, tadına baktı. Bal aynı baldı, tatlılığı yerindeydi ama sanki ruhu gitmişti. "Bal aynı bal," dedi kendi kendine düşünceli bir şekilde. "Ama bir şey yok." Pofuduk şaşkınlıkla ona baktı. "Nasıl yani, bal bal değil mi? Tadı kötü mü?" Momo başını iki yana salladı. "Hayır, tat var ama ruh yok. O neşesi, o sıcaklığı kaybolmuş gibi." Tam o anda uzaklardan belli belirsiz bir yankı geldi. Bu ne bir çığlık ne de bir çağrıydı. Sanki ormanın derinliklerinde bir ses kaybolmuş, boşlukta asılı kalmıştı. Momo'nun kalbi hafifçe sıkıştı. Ormanda gerçekten bir şeyler ters gidiyordu. Bu tuhaf durumu çözmek için ormanın en bilge sakinine danışmaya karar verdiler. Yaşlı baykuş Bilge Lumo. Lumo, asırlık meşe ağacının en yüksek dalında her zamanki gibi vakur bir şekilde oturuyordu. Momo ve Pofuduk durumu anlattığında Lumo'nun gözleri kısıldı. Derin bir iç çekti ve bilge sesiyle konuştu. "Ormanın sesleri, Kaybolan Sesler Vadisi'ne çekiliyor." Pofuduk'un tüyleri ürperdi. "Kaybolan Sesler Vadisi mi? Orası unutulan şeylerin, kimsenin hatırlamadığı anıların gittiği yer değil mi?" diye fısıldadı korkuyla. Lumo yavaşça kanatlarını kapattı. Gözlerini Momo'ya dikti. "Evet. Kimse dinlemediğinde, kimse önemsemediğinde, neşeli kahkahalar, içten teşekkürler, söylenememiş ninniler, tüm sesler oraya gider. Duyulmadıkça varlıklarını yitirirler." Bu sözler ormanın üzerine ağır bir örtü gibi serildi. Momo, ormanın neden sustuğunu şimdi anlıyordu. Bir an bile tereddüt etmedi. Derin bir nefes aldı ve kararlılıkla konuştu. "O zaman oraya gitmeliyiz. O sesleri geri getirmeliyiz." Momo önde, Pofuduk hemen arkasında ve onlara katılmaya karar veren Yavaş ama Bilge Kaplumbağa Tıkırtık ile birlikte yola koyuldular. Yol boyunca ormanın sessizliği daha da belirginleşiyordu. Sanki havada asılı kalmış görünmez hatıralar vardı.
Kırık dökük şarkıların melodileri, yarım kalmış neşeli kahkahaların yankıları, bir türlü söylenememiş önemli sözlerin fısıltıları. Hepsi oradaydı ama duyulmuyordu. Yolculukları sırasında tıkır tık yavaş adımlarıyla ilerlerken duraksadı ve bilge bir sesle konuştu. Biliyor musunuz, bazen insanlar da böyle olur. Konuşurlar ama kimse duymaz. Sesleri vardır ama duyulmadıkları için kaybolurlar. Bu basit ama derin cümle, ormandaki o sessiz yolculuğa bambaşka bir anlam kattı. Uzun bir yürüyüşün ardından nihayet vadiye vardılar. Vadinin girişi yerden yükselen yoğun bir sisle kaplıydı. Sis adeta canlı bir varlık gibi hareket ediyor ve içinden fısıltılar yükseliyordu. Dinlenmeyen sesler buraya gelir. Unutulan fısıltılar burada uyur. Pofuduk korkuyla Momo'nun arkasına saklandı. Ama Momo kalbinde hissettiği sorumlulukla bir adım öne çıktı. Sise doğru seslendi. Korkutmak için burada değiliz. Biz dinlemeye geldik. Bu içten sözlerin ardından yoğun sis yavaşça aralandı ve vadinin gizemli girişi ortaya çıktı. Üç arkadaş tereddüt etmeden içeri girdiler. Vadinin içi daha önce hiç görmedikleri bir manzarayla doluydu. Havada renkli ışık huzmeleri gibi süzülen sayısız ses vardı. Söylenmemiş ninniler bir bebeğin kulağına ulaşamamış tatlı melodiler olarak parlıyordu. Utanıldığı için yarım bırakılmış kahkahalar küçük titreşen küreler halinde dans ediyordu. Bir türlü dilim varmadı denilerek yutulmuş özürler hüzünlü bir ışıkla havada asılı kalmıştı. Momo ve arkadaşları hayranlık ve hüzünle etraflarına bakarken küçük titrek bir ışık hüzmesi Momo'ya yaklaştı. İçinden cılız bir ses geldi. Ben bir teşekkürdüm ama beni kimse duymadı. Momo bu küçük ve yalnız sese doğru eğildi, dizlerinin üzerine çöktü. Tüm şefkatiyle fısıldadı. Sorun değil, ben buradayım, seni dinliyorum. O anda vadinin tam ortasında devasa ve pürüzsüz bir taş belirdi. Bu, vadinin koruyucusu sessiz taştı. Konuşmuyordu ama varlığıyla her şeyi hissettiriyordu. Tam o sırada Bilge Lumo'nun sesi vadinin içinde bir yankı gibi çınladı. Sesler kaybolmaz Momo, asla tamamen yok olmazlar. Sadece kendilerini duyacak, kendilerini önemseyecek bir kalp beklerler. Momo, vadideki sayısız kayıp sesi gördü. Hepsini tek başına kurtaramazdı. Hepsini ormandan geri taşıyamazdı. Ama yapabileceği bir şey vardı. Yavaşça kollarını iki yana açtı ve mırıldandı. Hepsini taşıyamam ama hepinizi dinleyebilirim. Sonra yere oturdu. Gözlerini kapadı ve sadece dinlemeye başladı. Hiç konuşmadı. Sadece nefes aldı, rüzgarın fısıltısını hissetti ve kalbinin atışını dinledi. Zaman durmuş gibiydi. Momo o sessizliğin içinde vadideki her bir kayıp sese kulak verdi. Teşekkürlere, özürlere, kahkahalara, hüzünlere, hepsine kalbini açtı ve sonra bir mucize oldu.
Önce bir ses, Momo'nun dinlediği o küçük teşekkür sesi yavaşça parladı ve vadiden yükselerek ormana doğru süzüldü. Sonra bir tane daha utangaç bir kahkaha, ardından bir başkası, kayıp sesler dinlendiklerini hissettikçe teker teker ait oldukları yere, ormana dönmeye başladılar. Vadi yavaş yavaş boşalırken orman yeniden nefes alıyordu. Momo ve arkadaşları ormana geri döndüklerinde her şey değişmişti. Sessizlik gitmiş, yerine hayatın müziği gelmişti. Kuşlar dallarda en neşeli şarkılarını söylüyor, rüzgar ağaçların yaprakları arasında tatlı bir melodiyle esiyordu. Pofuduk sevinçle zıplayarak bağırdı. "Orman geri geldi, seslerimiz geri geldi." Momo yüzünde huzurlu bir tebessümle ona baktı. "Hiç gitmemişlerdi ki Pofuduk," dedi usulca. "Sadece dinlenmeyi bekliyorlardı." O akşam kulübenin önündeki ateşin başında otururlarken Tıkırtık merakla Momo'ya sordu. "Momo, neden onca kişi varken sen dinledin? Neden bu görevi sen üstlendin?" Momo bir an ateşin alevlerine daldı, düşündü. Sonra yumuşak bir sesle cevap verdi. "Çünkü bir zamanlar, çok uzun zaman önce benim de sesim duyulmamıştı. Söylemek istediklerim olmuştu ama kimse dinlememişti. O hissi bilirim." Bu an sadece orman için değil, Momo için de bir büyüme anıydı. Dinlemenin kılıçlardan ve gürültülü kahramanlıklardan çok daha güçlü olabileceğini anlamıştı. Bazen en büyük yardım sadece orada olup sessizce kulak vermektir. Ertesi sabah Momo vadiye doğru son bir kez baktı. Artık orası sisli ve hüzünlü bir yer değildi. İçinden fısıltılar yükseldi ama bu sefer korkutucu değildi. Minnettar bir fısıltıydı. "Teşekkür ederiz." Momo gülümsedi ve "Artık yalnız değilsiniz," diye cevap verdi. Kulübesine döndüğünde kapısının yanına küçük, el yapımı bir tabela astı. Üzerinde sadece iki kelime yazıyordu: "Burada dinlenilir." Ve böylece orman en büyük kahramanlarından birini bulmuş oldu. Bazı kahramanlar bağırmaz, bazıları kılıç taşımaz, bazıları sadece dinler. Ve bazen dünyayı değiştirmek için bu yeterlidir.